Merhabalar arkadaşlar, uzun bir süredir kar videoları paylaşıyorduk. Pek çok tahmin yapmıştık sizlerle birlikte. Pek çok canlı yayın, pek çok video yayınlamıştık buradan ve işte şimdi yeni bir videoyla kar içerisinden, kar manzarasından bir kar videosuyla tekrar sizlerle birlikteyiz. Bu videoda kar ne kadar daha devam edecek, bizi ne kadar daha kar örtüsü oluşacak, oluşacak mı, oluşmayacak mı, ne durumdayız ve nasıl bir beklenti içerisindeyiz? İşte bunları konuşacağız. Şimdi bana çok sayıda mesajlar da geliyor sizlerden ve diyorsunuz ki işte beklediğimiz kadar olmadı, hani 40 santim olacaktı falan gibi şeyler geliyor. Şimdi 40 santim olacak demedik ki arkadaşlar, bu var. Birincisi bu. İkincisi bizim beklentimiz şu yöndeydi. Videoları da lütfen geriye dönüp izleyin. Hatta altına santimleriyle ben yazdım. Birkaç videoda var İstanbul için beklentiyi. İstanbul için biz şehir merkezinde 5 santim, şehir merkezinin dışında kalan alanlarda 10 santim kar demiştik ki aslında tam da beklediğimiz gibi oldu. Gerçekten şehir merkezinde 5 santime varan, şehir merkezinin dışında da 10 santim, 15 santimi bulan yerler var Beykoz çevrelerinde. Bir kar örtüsü oluştu. Şimdi dolayısıyla bizim beklediğimiz miktarda aslına bakılırsa. Tabii çok daha az kar örtüsünün oluştuğu yerler de var. Özellikle de İstanbul'un Avrupa yakasında ve güneyinde kalan ilçeler. Neden öyle oldu? Çünkü bu Karadeniz üzerinden gelen bir göl etkisiydi. Karayel'le birlikte taşındı. Özellikle Karadeniz kıyısında kalan ilçeler daha fazla o göl etkisinden kar almış oldular. Karayel'le birlikte o noktada tam onların aslında lokasyon olarak tam üzerinden geçti o sistem yağış. Bizim beklentimizden farklı bir karla karşı karşıya değiliz arkadaşlar. Sonuç olarak şu an aşağı yukarı zaten bu kadar bir kar beklentimiz vardı ve işte beklediğimiz kadar kar almış durumdayız. Sadece göl etkisinden uzakta kalan ilçeler biraz daha az kar almış oldular bu sistemle birlikte. Bu gece Marmara'nın doğusu, Karadeniz, İç Anadolu, Doğu Anadolu kar altında kalacak. Doğu Akdeniz'de yağmur, Güneydoğu'da yağmur hala devam ediyor. İç Anadolu'da kar zayıflıyor. Çok hafif şekilde aralıklıya dönmüş durumda. Giderek zayıflıyor. Yarın ne olacak? Yarın Marmara'nın doğusunda, Karadeniz'de, İç Anadolu'da sadece sabah saatlerinde kar var. O da zayıf şekilde. Doğu Anadolu'da kar devam edecek. Özellikle Doğu Anadolu yarın yoğun kar altında. Tunceli, Erzincan, Muş, Bingöl, Bitlis, Van, Hakkari, Şırnak çevreleri gerçekten yoğun kar alacak. Günlük 20 santim yine. İstanbul'da yarın sabah saat 6'ya kadar kar var. Pazartesi sabah 6'ya kadar kar var. Ankara'da kar yağışı 3-4 gibi duracak gece. Pazartesi günün ilk saatlerinde 3-4 itibariyle artık kar yağışı duracak. İzmir'de yağış yok, hava kapalı geçecek.
Fakat Batı Karadeniz, Zonguldak, Bartın çevreleri yoğun kar almayı sürdürecek. Doğu Anadolu yoğun kar almayı sürdürecek ve karayel yine özellikle Batı Karadeniz'de, Marmara'nın doğusunda kuvvetli esmeye devam ediyor olacak. Hissedilen sıcaklığı düşürecek ki hali hazırda sıcaklık oldukça zaten düşük. Şu anda bu yayını yaparken gerçekten zorlanıyorum, çok üşüyorum. Çünkü sıcaklık donma noktasında arkadaşlar şu anda. Termometreler 0,5'i gösteriyor. Yani sıfıra çok yakınız. Ve gece artık ufak ufak donma noktasının altına inmeye başlayacak. Özellikle yağışın durmasıyla birlikte. Çünkü kar yağışı devam ettiğinde gizli ısı açığa çıkıyor. Kar yağışı durduktan sonra artık buzlanma ve don tehdidi başlayacak. Buna bağlı olarak da gerçekten hem hayatı, ulaşımı zorlayabilir, hem zirai faaliyetin sürdüğü alanlarda buzlanma ve don tehdidi olumsuz sonuçlar doğurabilir ve kara ulaşımını ciddi anlamda olumsuz etkileyebilir ve tabii ki bu soğuğa maruz kalmamalısınız. Şu anda sıcaklık donma noktası civarında ki bu da ciddi sağlık sorunlarını beraberinde getirebilir. Kalp sağlığı sorunlarını özellikle de kalp hastalarını, tansiyon hastalarını, yaşlıları ve çocukları gerçekten olumsuz etkileyebilir. Bu soğuk havaya onların maruz kalmamaya özen göstermeleri gerekiyor. Ve bu durum yarın Salı günü ve çarşamba günü de devam edecek. Hava sıcaklığı gündüz 1-2 derece artacak ama gece değişmeyecek. Hatta gece 2-3 derece azalacak. İç Ege'de sıcaklıklar gece donma noktasının 15 derece altına inecek. İç Anadolu'da gece sıcaklık donma noktasının 10 derece altına inecek. Doğu Anadolu'da gece sıcaklık donma noktasının 20 derece altına inecek yaklaşık arkadaşlar. Dolayısıyla da kuvvetli buzlanma, kuvvetli don tehdidi başlıyor. İstanbul'da sıfırın altında 3 dereceye kadar inecek. Ankara'da sıfırın altında 10 dereceye kadar inecek. Gerçekten çok çok düşük rakamlar bunlar. Özellikle İstanbul gibi bağıl nemin yüksek olduğu yerde gece sıcaklığın donma noktasının 4 derece altına iniyor olması çok düşük bir rakam. Özellikle köprüler, viyadüklerde gerçekten kar örtüsü olmasa bile çok ciddi sorunlar oluşturabilir. Kaygan yol tehdidi çok artacaktır. Aman dikkat diyelim. Böyle zamanlarda olabildiğince araçlarınızla trafiğe çıkmamaya da özen göstermelisiniz. Notlar böyle, detaylar bunlar. Yorumlar kısmında bana düşüncelerinizi, görüşlerinizi paylaşmaya devam edin. Hava durumunu, hava tahminlerini lütfen doğru kaynaklardan takip edin. Herkesten, evet gönüllü olmaları çok güzel, bu konuda çalışıyor olmaları çok güzel ama bu konuda sorumluluk alıp tahmin yapıyor olmaları insanları hem yanlışa sevk eder hem de hayal kırıklığına neden olabilir. O yüzden lütfen siz takip ettiğiniz insanları doğru seçin, havayı takip etmeye devam edin. Sevgiyle kalın, mutlu kalın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.